Yalan söyleme. Bakın, yeni bir kriz yaratmak istiyorsanız engel olamam biliyorum.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Yemin dizisinin en muhteşem görüntülerinden, en özel sahne görüntülerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel, en güzel, en muhteşem görüntülerin devamını izlemek için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.